Televizyoncu Sinem Yıldız'la magazin dünyasında ne yaşanıyorsa. Evet, yine muhteşem bir kadın karşımda. Saçlar yıkılıyor. Nasılsın Sinemciğim, iyi misin?
İyiyim. Bugün mağazadan bağlanmak zorunda kaldım sana hayatım. Mağazadan bağlanıyorum şu anda.
Evet, herhalde iş kadınısın. Kolay değil canım benim. Merhaba, hoş geldin.
Nasılsın? Çok tatlı gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Özledim seni.
Aha, sağ ol canım. Ben de özledim. Sağ ol. İyiyim. Çok, çok şükür. Sinemciğim, magazin dünyasında pek çok şey yaşanıyor. Onların içinden bazıları çok ilginç.
Hı hı.
Onları seninle konuşmak istiyorum ve senin fikrini almak istiyorum. Senin yorumların her zaman çok doğru oluyor ve yerinde oluyor. Sinem abla, Tarkan'ın eşi hamile mi sen bilirsin diye bir soru mesela şimdi. Yahu Sinem, Allah Allah.
Ben Tarkan'ın eşi hamile mi nereden bileyim?
Nereden bilsin Sinem Tarkan'ın eşi hamile mi? Bir dakika, bir dakika Sinemciğim. Şurada, pardon, affedersin.
İsviçre'ye selam.
Evet. Yani yorum yapmayı istemeyerek kapatıyorum çünkü o zaman konulara odaklanamıyoruz. Hepinizin yorumu çok değerli.
Çok geliyor. Ben de göremiyorum. Evet.
Evet, hepinizin yorumu çok değerli ama birbirimizi de göremiyoruz.
Bir de çok az görüyorum.
Lütfen yorumlara yazın, olur mu? Bunu hem Instagram'da paylaşacağım. Bu videoyu hem YouTube'da da paylaşacağım. Lütfen yorumlara yazın. Peki, Şeyma Subaşı kızı Melisa'yı kendi yanına göndermiyor diye Acun Ilıcalı'ya, boşandığı Acun Ilıcalı'ya sosyal medyada video çekti ve bize şikayet etti. Acun Ilıcalı'yı bir anlamda işte çocuğun yeri annesinin yanıdır şeklinde uzun bir video çekti. Kendine göre nedenler sıraladı. Miami'de burada olması bu muhteşem şehir anlamında, yani buraya gelse burada büyümesi falan gibi böyle. Ne diyorsun?
Acun artık Melisa'yı yani annesiyle mutlaka görüştürüyordur ama Acun yurt dışına yollamıyor mu Melisa'yı?
Yani yollamıyor ki bunu topluma şikayet anlamında o video yayınlandı diye düşünüyorum ben. Bir video çekti ve Acun'un Melisa'yı yanına yollamadığını, Acun'a da mesaj veriyor. Niye Melisa'nın annesinin yanında olması gerektiğini, niye Miami'de olması gerektiğini filan anlatan bir video çekti. Acun demek ki yollamıyor.
Hmm.
Acun'un kendine göre böyle gerekti gördü demek ki.
Tabii ki her çocuk annesinin yanında olması gerekiyor ama anne modelleri artık çok değişti maalesef. Şeyma Subaşı da anne modelinden çok sürekli eğlenen, gezen ve yeni neslin tabiriyle partileyen bir kadın olduğu için zaman zaman zaten biz de programlarda hatırlıyorsan Melisa nasıl ayak uyduruyor bu kadar uçağa binmeye ya da bir anne işte sabaha kadar kulüplerde nasıl oluyor diye çok eleştiriyorduk. Bence Acun ne yaparsa doğrusunu yapar. İyi bir babanın da böyle yapması gerekiyor diye düşünüyorum. Sakın şimdi takipçiler ya da hanımlar bana vır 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 annelikten bahsetmesin. Herkes çocuk doğuruyor. Evet, çok saygım var ama herkes anne olamıyor.
Evet. Yani Melisa okula gitmiyor Miami'deyken diye hep yazılıyor yorumlarda. Bu çocuk niye Türkiye'de okuluna gitmiyor? Neden hep yurt dışında annenin peşinde? Geçtiğimiz senelerde de öyle oluyordu. Bu da önemli değil mi? Burada kendi vatanında, kendi okullarında, kendi lisanıyla okuması, kendi örf ve adetlerini ve kendi ülkesine ait bilgilerle donanımlı olması daha doğru değil mi çocuğun? Okul yaşında bir çocuk.
Ya tabii ki yani Melisa'nın kendi vatanında olması, kendi okuluna gitmesi, kendi öğretmenleri tarafından bir disiplin edilmesi tabii ki bu çok önemli. Ama hadi diyelim yurt dışına gitti. Fakat Melisa'nın her gün işte Medo'yla Şeyma'nın yanında denize giriyor olması, işte annesinin yanında başka bir erkek görmesi, bunlar çok da normal değil bence.
Çok da normal değil, değil mi? Yani Acun Ilıcalı çok yoğun bir iş adamı. Bu zamana kadar bence geç bile kaldı bu kararı vermekte ve çocuğunu yanına almakta geç bile kaldı.
Hı hı.
Sen başlarken dedin ki görüşmesine izin veriyordur, vermiyor mu, veriyordur dedin annesiyle görüşmesine. Elbette izin veriyordur mutlaka tabii ki. Zaten yasa mahkemeler bu kararı veriyor. Ama bence Acun Ilıcalı şunu şart olarak koymuştur diyorum. Sen ne diyorsun? Göreceksen çocuğunu gel Türkiye'de gör.
Evet, koymuş olabilir ve çok da haklı. Şeyma da zaten Türkiye'ye gelebilir, çocuğuyla vakit geçirebilir. Türkiye'de de her şekilde her türlü imkana sahip. Valla ben de küçücük çocuğumu dünya ülkelerinin her yerinde virüs varken ya da virüs de olmasa bir kere ben çocuğumun bu kadar jet lag olmasına müsaade edemem. Küçücük çocuk günde 3 kere uçağa biniyor. Ne münasebet, niye binsin? Ya da küçücük çocuk her ne kadar babası Acun Ilıcalı olsa da neden bu çocuk hayatı sürekli böyle tatil, eğlence ve parti olarak algılasın ki? Yani Acun'un diğer çocukları biliyorsun, büyük kızı kendi yanında çalışıyor, kanalda çalışıyor. Diğer çocukların hayatı daha mütevazi, böyle daha kontrollü. Yani sonuçta bir kız çocuğu yetiştiriyorsun. Kız erkek çocukların biraz kontrollü yetişmesi gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Evet. Acun Ilıcalı da zaten bir seferinde Melisa da ablalarını örnek alsın gibi bir laf söylemişti. Ablalarını kendisi dediğin gibi son derece kontrollü bir şekilde yetiştiriyor ve onların anneleri de hakikaten Zeynep Hanım da en büyük çocuğunun annesi de çocuklarını çok iyi yetiştirdiler. Gözümüzün önünde çünkü büyüdü çocuklar. Ve
Yani hiçbir şeylerini duymadık. Hiçbir zaman babaları acunmuş gibi bir hayat yaşamadılar.
aynen, aynen çok doğru konuşuyorsun. Çok doğru söylüyorsun. Dolayısıyla Melisa'nın da onlara örnek almasını söylüyor Acun Ilıcalı ve bunu da geçtiğimiz bundan 2-3 ay evvel söyledi ve onun üzerine de Melisa'yı annesinin yanına göndermemeye başladı. Hep örtüşüyor, üst üste geliyor. Peki Seren Serengil Söylemezsem Olmaz programında dün ilginç bir şey söyledi.
Ay.
Dedi ki Şeyma Hanım'ın parası bitmiştir, parasız kalmıştır. Onun için bu videoyu çekti. Yani onun için Melisa'yı yanında istiyor dedi. Öyle bir şey olabilir mi?
Ya yok, Şeyma'nın parası bitmez. Acun da zaten Melisa olsa da olmasa da Şeyma'ya nafaka göndermeyecek karakterde değil. Bir de Şeyma'nın parası bitmez. Yani Şeyma kendi de çalışıyor, 100 tane tanıtım yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Şu an hayatında başka biri de var. Yani hani Şeyma modelindeki bir kadının parası niye bitsin? Ama çocuğunu özlemiştir. Yani Melisa'yı yanına çağırması demek paraya ihtiyacı var anlamına gelmez. Çocuğunu tabii ki özlemiştir. Sonuçta bir anne. Biz evde 3 gün köpeğimizi bırakamıyoruz. Köpeğimizi özlüyoruz. Ya, tabii ki çocuğunu özlemiştir ama Şeyma da o zaman bir tık daha böyle sakin bir hayat yaşasa herkes bu kadar eleştirmeyecekti.
Evet.
Ama Şeyma'nın hareketli ve ışıltılı dünyası tabii ki hepimize bir eleştiri hakkı doğurdu.
Evet.
Ne var? Biz şimdi mesela ne dedik? Ya bu çocuğa yazık günah değil mi? Çünkü işte Şeyma tabii ki partiye giderken yanında Melisa'yı götürmüyor ama bütün gün çocuk o hayatın içinde.
Çocuk bütün gün o hayatın içinde. Evet. Ama bir de şu var. Şimdi Acun Ilıcalı Şeyma'dan boşandığı sene 2018 senesinin sonu dolar 6 lira civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam ve parayı, nafakayı Türk parası olarak ödüyor. Şu anda 100 bin lira para ödüyor. 15 bin lirasını kesti çünkü Melisa'nın vesayetini, velayetini üzerine aldı.
Depoyu.
Melisa için para vermiyor Şeyma'ya. 100 bin lira 6 lirayla, dolar 6 lira.
Hı hı.
Miami'de yaşadığı için dolar diyorum. Şimdi dolar oldu 11 liraya yürüyor. Dolayısıyla buradan aldığı 100 bin lirayı dolara çevirdiği zaman Amerika'da kazancı azaldı. Acun'dan kazancı azaldı.
Hı hı.
Daha az para geçiyor eline o anlamda da. Peki Şeyma'nın bu söylediğin influencerlık dışında da bir geliri yok. Ben o paranın ona yeteceğini zannetmiyorum kazandığı ve nafakanın. Ama Sevgilisi veriyorsa, Mısırlı veriyorsa para. Sence verir mi Mısırlı elden para Şeyma'ya?
Ya ben Şeyma'nın yani Şeyma ve Şeyma modeli kadınların parasız adamlarla beraber olacağını düşünmüyorum. Çünkü bunların zaten uçak biletine para yetmez.
Doğru. Uçak biletleri çok pahalı.
Ya,
Bir de onlar ekonomi uçamazlar ki Sinem. Onlar business uçacak.
ya bir de biliyorsun bir ara uçak kapandı falan dendi.
First uçacak.
Ama yani Şeyma'nın parası var yok beni ilgilendirmiyor. Fakat ben bir kadın olarak mesela işte Melisa'nın daha bir de ben Melisa'yı çok seviyorum sanki kendi abimin çocuğu gibi nedense.
Ya senin yumuşak kalbini bilirim ben.
Daha sakin bir
Ben bilirim ben. Seninle çok birlikte çalıştık biz. Ben seni tanırım. Çok yumuşak kalplisin.
yani daha sakin bir ortamda yetişsin, daha stabil bir hayat yaşasın. Dünya çok acımasız.
Evet.
Baban ya da annen kim olursa olsun onlar senin başında ömür boyu kalıcı değiller ki Acun Ilıcalı bunun en en büyük örneği. Dolayısıyla daha stabil hayat yaşayan çocuklar hayatta daha mutlu oluyorlar. Ya da ben annemi sürekli işte kovboy kıyafetleri böyle deli deli çizmeler içinde görmek zorunda değilim. Çünkü Şeyma'nın katıldığı partilerin çoğu anormal partiler, normal partiler de değil.
Normal partiler diyorsun değil mi? Her türlü insan var o ortamlarda. Her türlü insan var.
Yani, yani, yani,
Var. Her şeyde olabilir yani o ortamlarda. Duyuyoruz zaten.
yani.
Duyuyoruz. Bazılarına bizler de tanıklık ettik mesleğimiz gereği. Biliyoruz. O ortamları biliyoruz maalesef. Peki, sana başka bir konuya geçmek